Avcılar'daki değerli komşularımız, kıymetli dostlarımız. Avcılar'da sağlam binalar, güçlü yarınlar diyerek yollara çıktık. Bölgemizde yapı stoğumuz çok eski. 99 depremi öncesinde yapılan binlerce binamız var. Zemin etütleri yapılmamış, mühendislik hizmeti almamış, deniz kumuyla yapılmış, gerekli beton kalitesine sahip olmayan binalarımız çok fazla. Bu binalarımızı hızlı bir şekilde dönüştürmek için gerekli plan notlarını hazırlayacağız. Komşularımızı rahat ettirmek için, daha ucuz maliyetle hızlı dönüşümle sağlamak için bizler belediye başkanı olarak artı bir kat vaadimiz var. Evet, artı bir kat gelecek. Komşularımız daha hızlı, daha güvenli ve daha ucuz bir şekilde evlerini dönüştürmelerine fırsat sağlayacağız. Avcılara Ak Belediyecilik gelecek. Artı bir kat ile kentsel dönüşüm çok kolay olacak.